Taki kamp turumuz bitti. Nereye gittik? Lapseki, Kirazlıdere'ye gittik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler size. Videonun sonunda da çadırın işte aksesuarlarından vesairelerinden bahsedeceğim. Kaçırmayın. Abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Haftaya hangi koya gidelim? Çanakkale ve Bandırma tarafında. Yorumları alta yazın. Gitmediğiniz bir yer varsa veya gittiğiniz bir yer varsa tavsiye edin. Oraya gidelim, orada kamp yapalım. Haftaya görüşürüz. Merhaba. Bugün cumartesi. Öğlene geliyor. Benim öğlenden sonra direksiyon sınavım var. Ehliyet alacağım. İlk defa. Sormayın. Bu zamana kadar niye almadın diyenlere şunu söylüyorum. Kısmet olmadı. Arabayı doldurduk. Şimdi kahvelerimizi içiyoruz. Vakit öldüreceğiz. Bu güneşin tadını çıkaracağız. Ondan sonra ağaç kakana bak.
Bebeğim. Şimdi yanına kadar gitsem kaçar sanki.
Korkar, kaçar. Ondan sonra toparlanıp çıkıyoruz. Bugün nereye gideceğiz?
Kirazlıdere.
Evet, Lapseki'ye bağlı Kirazlıdere Koyu.
Lapseki Çeşmesi.
Yazlık bir yer. Güzel bir yer. Bakalım nasıl geçecek. Yine oltalarımızı yanımıza aldık ve tabii ki de yine balık tutamayacağız.
Biz Marmara'dan vazgeçmiyoruz.
Evet. Görüşürüz.
Marmara bizi hiç güldürmedi. Ama biz Marmara'dan vazgeçmiyoruz.
Evet dostlar. Yoldayız. Çıktık. Ehliyet sınavı bitti. Sınavı.
Direksiyon.
Direksiyon sınavı. Gayet iyi geçti. Sıfır hatayla aldım. Ondan sonra bakalım. Yani tebrik ettiler falan filan ama geçtiğimi söylediler yani. Sorun yok demek ki. Şimdi gidiyoruz. Nereye? Lapseki. Tam Lapseki değil aslında. Lapseki'ye varmıyorsun da Lapseki sınırları içinde kalıyor. Kirazlı.
Dere.
Kirazlıdere. Sayfiye yeri. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kirazlıdere'ye geldik. Arabayı buraya koymayı tercih ettik. Orada insanlar geliyor şu tarafa, park ediyorlar vesaire. Biz burada yatacağız diye. Şimdi çıkacağız, biraz dolaşmaya gideceğiz. Bir etrafı dolaşalım. Hem birkaç video çekeriz. Ondan sonra gelip otağımızı kuracağız. Evet. Şöyle yazlık sayfiye yeri. Böyle bir koy. Güzel, temiz. Böyle şu evler çok hoşuma gitti. Venedik gibi. Buradan böyle bir dere akıyor yanından. Tatlı su. Yukarıdan az önce içinden geçtiğimiz dere geliyor. Bayağı da derinmiş ha. Böyle denizle buluşuyor. Devam ediyor. Şöyle bir daha gösteriyorum ve kapatıyorum.
Kirazlıdere'deyiz. Kampımız devam ediyor. Ateşimizi yaktık. Size sobamızdan bahsedeceğim. Biz kendimiz yaptık. Hem yapmak isteyenler çok basit yapabilir. Hem de ayrıyetten de sıfır maliyet diyebiliriz. Şimdi sobamızı biz eski bir hidrofor vardı bizim yazlıkta kullandığımız. Evet. O hidroforun kazanı zaten kırmızı, bilen bilir, böyle üstünde duruyor hep. Ondan sonra hidroforun kazanı, bir tane ufak kısa baca. Bacayı zaten burada deliği var hidroforun, oraya koyduk. Ondan sonra şu yanlarına jet taşıyla jetle birer kesik açtık. Oradan hava girsin diye. Altını biraz indir aşağı karıcığım, en altına. Altına ayak yaptık ama o sökülebilir bir şey. Şimdi buradaki olay şu. Altını bir de bu üstünü şeyi ne derler onun adı? Bacasını içine atabiliyorsunuz çok rahat. Kapağı taktık. İşte kapağı kapatabiliyorsunuz duman tütmesin diye. Ayrıyetten de işte soba görevi görsün diye. Kapağa da bir şey yapmadık. Mıknatıs, böyle iki tane mıknatıs da açıp kapatıyoruz. Daha pratik oluyor. Koyuyoruz kenara. Olay bu. Maliyeti düşük. Gayet güzel. Isınıyoruz. Odunlarımızı böyle koyuyoruz. Bir kasayı alıyor işte hepsini. Odunlar, ayrıyetten de işte soba. Hepsi bir kasa oluyor. Dediğim gibi bu portatif olduğu için bu sadece şöyle bir şey gözüküyor. Bunu biz internette baktık. Bunun biraz daha büyüğü böyle yapmışlar. Ferforje demir ayaklı falan filan. 13-14 bin lira. Yani hiç olacak iş değil. Böyle bir şey yaptık dostlar. Bu arada burayı da biraz gösterelim size. Karım şöyle bir döndürsün nerede olduğumuzu. Gün batıyor artık. Daha su daha çok var ama biz bayağı bir şeyde kaldığımız için güneş gitti. Oltalarımızı attık. İki tane olta attık. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ekrana dokunursan gelir tekrardan. Ondan sonra olay bu. Sahil bu. Çadırımızı kurduk. Şimdi bir şeyler yiyip atıştırıp 11 gibi de saat 11 gibi de közde patates yiyip <laughs> yatacağız. Öpüyoruz sizi. See you later. Evet dostlar. Akşam oldu. Hüzünlendim ben yine.
Evet. Yavaş yavaş gece ediyoruz. Dolunay'ı göstereceğim birazdan. Yavaş yavaş yükseliyor. Şarjımız yok. Powerbankları her şeyi evde unutmuşuz. Evet. Böyle bir hata yaptık. Sobamız yanıyor. Manter. Manter pişiriyoruz. Manter. 10 numara manter. Bak suyu da aktı. Gördün mü? Ondan sonra manzaramız iyi. Oltalarımız suda. Bize rastgele. Niye gülüyorsun böyle deyince ya?
Oltalarımız evet suda. Yüzüyorlar. <laughs>
Ya balık tutamıyoruz. Bu bizim problemimiz değil ama. Bu deniz utansın. Balıklar utansın.
Neyse az önceki <laughs> planlarından bahsetmek istemiyorum şimdi.
Neyse.
Oltalar suda.
Kamerayı alalım. Şöyle bir şey yapalım. Deniz çekelim. Evet. Evet dostlar. Gün batımı. Kirazlıdere. Bakın. Ay ışığımız da çıktı. Şöyle bir kalkayım. Kamp alanımızı size göstereyim uzaktan. Çünkü bir daha gün ışığı olmayacak. Biz buradayız. Şöyle. Evet. Ayağıma da kum girdi. Sobamız yanıyor. Manterlerimiz oldu. Manterlerimiz. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Ne güzel ötüyorlar. Görüşürüz. Günaydın dostlar. Sabah kahvemizi içiyoruz. Şarjımız çok az. Az önce bahsetmiştim. Güneş geldi koya. Oturuyoruz Gülen Hanım'la beraber. Sevdiceğim nasıl geçti gecem?
Üşümediğim için bence güzeldi.
Üşümemiş. Gülen Hanım üşümemiş.
Yani benim için kriter üşümemek.
Gülen Hanım üşümemiş. Benim iki kere çişim geldi. Ondan dolayı çok üşüdüm. Çıktım geldim, çıktım geldim. Ama beşlik bidon unuttum. Yanıma alsaydım beşlik bir bidon veya buradaki bir litre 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 toparlasaydım <laughs> 5 litre.
Bu detaylara gerek var mı?
<laughs> Evet, koyu görüyorsunuz. Şöyle bir kamerayı hop bacana yapalım. Şimdi arkadaşlarımız gelecek. Murat abiler. Eşiyle beraber, Rasma Hanım'la ve kızlarıyla. Ondan sonra şey yapacağız. Kahvaltı edeceğiz burada. Tam burada bu masada. Güzel bir kahvaltı yapacağız. Öyle. Kahvaltımızı edip çadırımız, tentemiz falan çiğ çok var. Onlar kuruyunca toparlanıp çıkacağız. Öğleden sonra çıkmış oluruz yani. Bu gece de videoyu coverlarsam belki pazartesi sabah millet işe giderken pazartesi sendromuyla bizim videoyla karşılaşır. İnsanlar hayatını yaşıyor, biz yaşayamıyoruz diyecekler. Seçim ve tercihler işte. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntı oldu bugün. Hazırladığımız şarj aletlerimizin, kablolarımızın olduğu çantayı cumartesi günü dün kampa giderken evde unutmuşuz. Ve bizim de gördüğünüz gibi şöyle göstereceğim hemen 2 dakikada. Aracımızın üstünde güneş panelimiz var. Şöyle. Ama bu daha aktif değil. Aktif olmama nedeni de şu. Biz aldığımızda akü vesaire hiçbir şey yoktu. Onun çalışıp çalışmadığını bilmiyorduk. Yani enerji sisteminin çalışıp çalışmadığını bilmiyordum. Baktırdım, çalışıyormuş. Yani panel güç topluyor. Ondan sonra da siparişleri verdik. Bu hafta içi gelecek. Akü gelecek. Şarj kontrol paneli gelecek. Ondan sonra işte kabloları, buzdolabı takmak için aparat vesaire falan filan bir sürü şey gelecek, tamam mı? Bir de kışın ayrıca çadır cidden soğuk oluyor. Hani uyku tulumlarımız da o kadar kaliteli değil. En kaliteli uyku tulumları da 6-7 bin liraya falan buluyor. O parayı vermemek için elektrikli battaniye kullanacağız. En azından yatmadan önce yarım saat çalışınca yeter. Üstümüze de kendi bir tane yorganımız var. Elyaf. Onu alıyoruz. Üşümüyoruz. Yani şu anda üşümüyoruz. Ama çok da böyle ahım şahım bir sıcak. İşte kolumu çıkarayım, bacağımı çıkarayım durumu yok yatarken. Çünkü şu anda yaptığımız kamplarda hava 0 veya 0'ın altına düşüyor. Çadırın içini şimdi göstereceğim size boş halini. Çünkü bir temizlik yapıyorum. Onları göstereyim. Şurada şeylerini göstereyim ilk başta. Yataklarını. Yatakları şunlar. Şu en arkadaki yatağı. Şöyle altlarına adam mat kesmiş koymuş. Şimdi içini göstereceğim zaten. Şurada kenardaki yatağı. Arı kardeş gelmiş oraya saplanmış kalmış. Arı kardeş, arı kardeş. Şimdi İçi zemini merak edenler oluyor. Abi onun altında ne var falan filan diye. Şöyle bir malzeme var arkadaşlar. Bu bence içinde sağlam bir tahta ağaç olan, iki tarafı metal panellerle kaplı bir şey. Şimdi kamerayı buraya koyacağım kenara ve içerisini yerleştireceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkaya bir yere koyayım kamerayı. Oradan çekeriz. Görüşürüz.